Benim kocam acayip tamirci oldu buralarda. Bildiğiniz gibi değil, tamirci dükkanı açabiliriz her an. 4000 galon. Fullemek için 4000 galon mazot koyulması gerekiyor bunun içine.
Yani yaklaşık 15 ton.
Wow. Kaç tane olduğunu doğru sayan ilk kişiye Türkiye'ye döndüğümüzde bir hediye verelim mi, yollayalım mı?
<laughs> O yol yol.
Tamam, Amerika'dan size küçük bir hediye getireceğiz. Günaydın, günaydın. Yepyeni bir eyaletten günaydın. California'dayız. California'ya girdik. Çok gürültü olduğunun çok farkındayım ama acayip bir fırtına var dışarıda. Kaliforniya bizi fırtınayla karşıladı. Kaliforniya'da ilk dinlenme alanımızda durduk. Dışarısı inanılmaz soğuk. Sanki Kaliforniya bize gelmeyin buraya, ne işiniz var, burası çok soğuk diyor. Araba şu anda zaten sallanıyor. Şurada televizyon alt iplerini görüyorsunuz. Acayip bir fırtına var dışarıda. Her şey uçuyor. Araba yolda giderken o da uçuyor. Haluk tutmakta bayağı bir zorlanıyor. Karavanı çok güzel tamir etmiş. Termostatını kendisi değiştirmişti. Artık dimdik yokuşları bile çıkabiliyor. Benim kocam acayip tamirci oldu buralarda. Bildiğiniz gibi değil, tamirci dükkanı açabiliriz her an.
Söyle bakalım Alican, dünyanın en büyük şehirleri hangi ülkede bulunur?
Tabii ki Amerika'da bulunuyor genelde.
Mesela en büyük neleri?
Büyük termometresi.
Hadi canım, termometrenin en büyüğü ne kadar olabilir ki yani? Olsun olsun 1 metre olsun yani.
Ben de.
Kaç metre?
Yani 43 metre civarında ben de bilmiyorum.
Bütün amaç dünyanın en büyük bir şeysi bizde olsun yani.
Evet.
Bu da dünyanın en büyük termometresi. Baker'da, Kaliforniya'ya giriş yaptık. Amerika'da 1800'lerden kalma bir gelenek hala devam ediyor. İnsanlar o zamanlar kestikleri hayvanları kurutup yanlarına yolculuklarda alıyorlarmış yesinler diye. Jerky olarak devam ediyor. Küçük paketlerde satıyorlar bunları. Ve şimdi çok enteresan bir jerky shop'un önündeyiz.
Take this country back, folks.
Çaylak ihtiyarlar yeni bir Ghost Town'la, yani hayalet şehirle karşınızdalar. Geçen defaki Nevada City'ydi. Montana'daydı. Amerika'nın kuzeyinde ve orta bölgesindeydi. Bu sefer neredeyiz? Kaliforniya'da en batıda. Bir gümüş madeninin olduğu yerde ve burası, tarihini sen çalışmıştın.
Yok, hiç çalışmadım.
Birazcık okumuştun.
Ha, evet, 1881'den 1896'ya kadar.
15 senelik bir şey.
15 senelik. <laughs> Evet, bak şimdi hatırladım.
Burada bir gümüş madeni varmış ve burada gümüşün bitmesi 15 sene sürmüş. İnsanlar buraya gelmişler, evlerini yapmışlar. 15 sene içinde ne var ne yoksa silmişler, süpürmüşler. Sonra şehri bırakıp çekip gitmişler. Sonra da birileri gelmiş. Daha okumadık o kısmını. Çünkü arabadan yeni iniyoruz, görüyorsunuz. Bu şehri turistik bir alan haline getirmiş. Bakalım ne olmuş? Ne olmuş da böyle olmuş?
Kekliği düz havada avlayalım. Şıkıdım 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 oynayalım.
İşte size düz ovada keklik. Hadi abla, hadi, hadi, hadi.
Yasak yasak hemşerim yasak.
Keklikler burada dolanıyorlar ama yasak hemşerim, yasak, yasak.
Hoppa, don don drone van.
Hoppa, evet, gene drone yok size. Üzgünüz. Dronesuz hayatlar. Halloween başlıyor ya. Bir tane iskeletor hayali bir atı sürerek gidiyor. Oo, kabus taşıyor. Ne güzel kokuyor. Burası bir ofismiş herhalde. O zamandan kalan eşyalardan örnekler koymuşlar işte.
Ben kafa çırpıcı.
Mutfakta gene evde tabii ki su olmadığı için mutfakta da otomatikman çeşme yok. Burası bir yatak odası. Herhalde şu arkada yatak varmış. Burası banyo. Su sonradan gelmiş herhalde ki bir çeşme, küvet, tuvalet varmış evde. Ve bunlar da burada oturan insanlar. John ve Lucy Lane.
Dev iskeleti.
Dinozor ne geziyor burada? Hem de bir adamı yakalamış yiyor. Yanında da yavru dinozor var. Oo. T-Rex birini yiyor. Mining Co. O zamandan kalma aletler, edevatlar, merdivenler, madencilikle alakalı şeyler, madende çalışan insanlar. Hepsi de pala bıyıkmış. İşte gümüş madeninden çıkartılan bir taş olduğu gibi. Ve şişe ev. Şu anda kapalı ama tamamen şişelerden yapılmış bir ev. Hediyelik eşya dükkanıymış ama içerisi çok güzel. Şişelerin ağız kısımları bu tarafa bakıyor ve aydınlık aydınlık her yer.
Bir okul çocuğu 1882'de burada kaya bulmuş, gümüş kaya ve değeri 65 bin dolarmış. İşte şurası. Glory Hole dedikleri yer. Ve burayı tabii kazmışlar, ne var ne yoksa hepsini çıkartmışlar dışarı. Her yerde böyle küçük delikler açmışlar kayaların ortasını görebilmek için. Gümüş var mı yok mu diye. Şehrin tamamı bu kadar. Zaten küçücük bir yer. 15 sene yaşamış bir şehir burası. Muhtemelen daha uzun yaşayacak diye kurmuşlar. Ama gümüş bitince gitmişler. Fiyatlar ne güzelmiş şöyle. Un 10 cent. Şeker 10 cent. Şeftali 15 cent. Sigaralar 5 cent. Viski 1 dolar. Wow, en pahalısı. Burası okul köprüsü çünkü o karşıdaki bina okul. Tahtaları düz yapmak yerine verevine yapmışlar bu büstün olduğu yerdeki tahtaları. İşte az evvel üzerinden geçtiğimiz okul köprüsü. Çocuklar şehirden okula rahat gelebilsinler buraya ve burada da oyun oynayabilsinler diye bu biraz boş alana yapmışlar. Yukarıdan dolaşmasınlar diye de şuraya bir küçük köprü yapmışlar. Burası da demirci dükkanı.
I'm glad you asked. An assay office is important to a mining town like Calico.
Calico dağlarının altında 30 mil uzunluğunda tüneller varmış ve 1881'de buradan gümüş ilk keşfedildikten sonra 15 sene boyunca kazılmış ve çıkartılmış ve yaklaşık olarak günümüz parasıyla 86 milyon dolar civarında ederi olan bir gümüş çıkartmışlar buradan 15 sene içerisinde. Ama şu anda burası aynı parayı turistler üzerinden yapmaya çalışan bir yer haline gelmiş. Hiç o Nevada City'de gittiğimiz yer gibi değil. Yani girdiğiniz her dükkandan, her yerden para istiyorlar sizden. İşte trene binmek için ekstra para, tünele girmek için ekstra para, her şeyden ekstra para istiyorlar. Giriş olarak 8'lerden 16 dolar verdik ama diğer yerleri pek gezmeyi düşünmüyoruz. Şuraya bir tane yılan koymuşlar. Yılanın nasıl ses çıkarttığını öğrenmek istiyorsanız buraya 1 dolar atılıyor. Yani o kadar hayatları para üstüne kurulmuş.
Yok.
Oo, bizonlar. Alttaki dişi, üstteki erkek mi acaba? Şu Wells Fargo'nun, yani o meşhur bankanın gümüşleri veya değerli şeyleri, altınları taşımak için kullandığı kasaymış trenlerin içinde.
Bölgenin en büyük gümüş madeniymiş burası ve o zamanın parasıyla 13-20 milyon dolar arasında yıllık gümüş çıkartımı yapılmış.
9 milyon da Borat.
Borat dedikleri ne, boraks mı acaba bilmiyorum. Bir de 9 milyonda borat madeni çıkartılmış. Ama 15 senede dediğim gibi tüketmeyi başarmışlar. Dünyayı tüketiyorlar zaten. Laundry olmazsa olmaz. Salon var, doktor var, fırın, küçük bir otel, banka. Evet, o zaman da yollar çok büyükmüş. Hala çok büyük. Bunlara silver stamp diyorlar şu arkamdakilere. Tam olarak nasıl çalıştığı hakkında çok fazla bir bilgim yok. Ama söylediğine göre gümüş cevheri buraya getirildiği zaman burada işleniyormuş. Ve bu aletler nasıl çalışıyorlarsa bunlar işledikten sonra neredeyse arkasından saf gümüş olarak çıkıyormuş ve bloklar halinde çıkartıyorlarmış bunları. 24 saatlik bir zaman içerisinde yaklaşık olarak 100 tonluk bir maden cevherini işleyebiliyorlarmış. Ve çıkan gümüşün de tonu 20 dolarla 400 dolar arasında satılıyormuş o zamanın parasıyla. Malum o zaman her şey daha ucuz tabii. 400 dolara bir ton gümüş olsa da alsak. Her yerde keklikler dolaşıyor. Yani ben bunların keklik olduğunu düşünüyorum da. Florida taraflarında dolaşırken yolda tabelalar oluyordu, hatırlıyor musun?
Evet, timsahlara dikkat edin diye.
Burada da caution, watch out for snakes yazıları var. Yani yılanlara dikkat edin. Anne. Bugün şanssız günümüzdeyiz. Route 66 Müzesi'ne gelmiştik aslında ve yanında da tren müzesi vardı ama her ikisi de sadece cuma, cumartesi ve pazar günleri açıklarmış ve bugün çarşamba sabahı da. 2 gün daha beklemeyiz biz o müzeleri görmek için. Bu arada ben size kısaca bu Route 66 hakkında bir bilgi vermek istiyorum. 1926 yılında açılmış, 2448 mil uzunluğunda Los Angeles'tan Chicago'ya kadar giden bir yol. Ve bu yola ana yolda diyorlar. Zaten burası Mother Road Museum olarak geçiyor. Ve 1985'te resmi olarak Route 66 kapatılmış aslında. Ama hala böyle geçtiği şehirlerin üzerinde izleri duruyor. Doğuyu batıyı, batıyı doğuya bağlayan bir ana yol. Bu binada aslında Route 66'nın üzerindeki bir otelmiş o zamanlar. Oo, outletleri alıyor.
Alt edilmiş.
Alışveriş zamanı galiba. İşte burası da müzenin dış kısmındaki trenlerin olduğu yer.
120 tane vagonlar geçiyor.
Saydın yani.
Evet, ortalama 120 tane. 3 veya 4 tane çekici oluyor.
Ve hepsinde de bu şekilde 53 fitlik Türkiye'de görmediğimiz model konteynerler var üst üste ve ikişer ikişer.
Genelde. Bunlar da amortisörleri.
Wow. Bu da benzin deposu mu? Bakın o karşıdaki treni de 3 tane lokomotif çekiyor. Peş peşe takmışlar veya itiyor, bilmiyorum.
Çekerse itici oluyor, çekici, çekerse çekici oluyor.
O zaman ya itici ya çekici onlar ama 3 tane birden çekiyor veya itiyor. Peki 3 taneyi birden ittirip çektirtmek yerine bölüp niye 3 ayrı parçada götürmüyorlar?
Düz yolda sadece bir tanesi çalışıyor.
He, anladım. Hep çalışmıyorlar yani.
Yani.
O mazot deposu mu?
<laughs> Evet.
Sadece onu taşısa yetecek zaten. <laughs> 4000 galon.
Evet.
Fullemek için 4000 galon mazot koyulması gerekiyor bunun içine.
Yani yaklaşık 15 ton.
Wow. Amerika'nın can damarı taşıma konusunda ve bizimki gibi bir devlete ait tren yolu yok. Bir sürü özel tren yolu var burada. Her tren yolu şirketi kendi özel tren yollarını yapmış. Bu da şöyle başlamış. Madenler çalışmaya başladığında artık sürekli kamyonlarla taşımak sıkıntı olduğundan tren ihtiyacı doğmuş. Devlet de bana ne yapıyorsanız kendiniz yapın demiş ve şirketler çıkmaya başlamış ortaya. Devlet evet o arada barajlarla falan uğraşıyormuş. Çünkü 1935'lerde yapılan barajları gördük. Ve insanlar işte bir yerden bir yere kendi mallarını taşımak için tren yolları döşeyip trenler koymaya başlamışlar üstüne. Daha sonra bunların bazıları birleşmiş, bazıları hala ayrı ayrı çalışıyor. Yolcu taşımakta da kullanıyorlar, yük taşımakta da kullanıyorlar. Ama hala özel şirketlere ait, devletle bağlantısı olmayan şirketler dediler. Herhalde de öyledir. Biliyorsunuz makinelerin, mekanizmaların hastasıyız. Hazır oraya kadar çıkmışken bu tarafa doğru dönüp bize bir tren türküsü söyler misiniz?
Tren gelir, hoş gelir. Ley ley lim lim ley. Odaları boş gelir. Ondan sonrasını bilmiyorum. <laughs>
<laughs> İyiymiş peki. Bak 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 nasıl karıştırıyor ortalığı, bak nasıl karıştırıyor her şeyi. Yani burada 2 gün bıraksak tren nasıl yapılır öğrenir iner aşağıya. Şimdi de başka yerleri açıyor. Her yeri açıyor, kurcalıyor her yeri. Meraklı. Aa, o ne? Elektrik mi? Priz mi o?
Vallahi bence elektrik bağlantısı. Bunu karavanda kullanabilir miyiz?
Evet evet, alalım biz bunu. Zaten boşta galiba duruyor. Kullanılmıyor. Karavanda kullanırız. Burası bir balo salonu. Aslında tren istasyonunun bir odası tabii ki. Ama artık burası kullanılmıyormuş. Yukarıda ofisler varmış ve bu dışarıdan gelen trenlerin işte işlemlerini yapmak için falan kullanıyorlarmış oraları. Ve aşağıda da böyle iki tane büyük balo salonu yapmışlar. Buraları kiralıyorlarmış düğünler için falan. Hiçbir şey yok, görüyorsunuz, boş. Ama çok güzel bir koku var içeride.
Belki.
Kaç tane olduğunu doğru sayan ilk kişiye Türkiye'ye döndüğümüzde bir hediye verelim mi, yollayalım mı?
<laughs> O yol yok.
Tamam, Amerika'dan size küçük bir hediye getireceğiz. Ne olduğu bizde saklı. Ve Türkiye'ye döndüğümüzde adresinizi verirseniz size yollayacağız. Doğru vagon sayısını ilk bilen kişiye. Peki videonun sonuna da öteki treni koyalım o zaman. Onun vagonlarını da doğru sayan birisine bir hediye de oradan verelim.
Evet.
İki ayrı trenin vagonlarını doğru sayan iki kişiye ve ilk cevaplayan iki kişiye Amerika'dan gelirken birer tane hediye getireceğiz.
<laughs> Yok, 5. cevap.
<laughs> Geliyor.
<laughs>
Sayalım bakalım.